Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Temizleyici veya mutahharat dediğimiz bölüm fıkıh ve ehkam konularında. Su bölümünde dedik ki kalil su var, az su. Kalil suyun da özelliği budur ki yerden coşmaya ve yerden çıkmaya ve kor su, çok sudan da az ola. Bu kalil sudur. Mutlak su ki geçen dersimizde işaret ettik. Mutlak su sadece necaseti giderir ve pak eder. Muzaf su böyle bir özelliğe sahip değil. Mümkündür temizliğe bir şeyi. O kirliliği filanı gidersin. Ama necaseti pak etmek ve necaseti yok etmek özelliğine sahip değil muzaf su. Şimdi kalil su dediğimiz, az su dediğimizin kendine göre özel ehkamı var, hükümleri var. Birincisi budur ki kalil su, az su necaset ile beraber olduğu ona yan yana geldiği zaman kalil su kendisi de ne olar? Necis olar. Yani bir yerde eğer su birikmişse kor değil, yani çok su değil, akar değil, yağmur suyu değil, çeşmeye bağlı bir su değil, nehire bağlı su değil. Sadece birikmiş az bir sudur. Eğer necaset ona dokunursa, ona necaset mesela insanın necaseti ya idrar, sidik filan ona dokunursa, dökülürse oraya, o da ne olar? Necis olar. Yani kor su olmama şartıyla kalil su necis olar. İsterse o necasetin üzerine döküle, isterse necaseti o suyun üzerine dökesin. Fark etmez. Ama eğer sen kalil suyu bir necisin üzerine dökesen ki diğer taraftan aka gide, kalil suyu, az suyu bir necis olan bir şeyin, bir kabın, bir elbisenin, elin, beden, vücudun bir yerinde bir necis olan bir yer var. Ora suyu dökesen bir şekilde ki bir diğer taraftan su aka gide. Bu kalil az olan su aka ve gide. O zaman belli bir şart ile o necaseti temizliyor. Onun da şartları var. Onlara da işaret edeceğim.
Yani su eğer o galil dediğimiz az su bir necaseti üzerine döktüğümüzde akıp giderse aşağı kısmı, yani dökülüp giden kısmı necis oluyor. Yukarı kısmı nedir? Paktır. Bu da bunun özelliğidir. Ama eğer kalil su, az su necasetin üzerine döktüğün zaman çeşmenin suyuyla bağlantı kura veya yağmur suyuyla veya kuyu suyuyla bağlantı kura, o zaman onu temizliyor, pak ediyor ve hiçbir sıkıntı zaten kalillikten çıkıyor ve çok su özelliğine sahip oluyor. Eğer kalil suyuyla bir kab ki necistir, bir kap, bir yemek kabı veya her bir türlü bir kap necis olmuş. İstersen bu kabı çeşmenin suyunun altına tutasan veya yağmur suyunun altına tutasın ki o galil az su o sular ile karışa, otomatik bunu pak ediyor. Şimdi kor suyu dediğimiz çok su, akarsu, kuyu suyu ve yağmur suyu, bunların hepsi mutlak suyun bölümlerinden sayılır ve bunlar her bir necaseti rahat bir şekilde temizliyor ve gideriyor ve az suyun hükmü bunlarda yoktur. Yani bir kere dokunduğu zaman onları ne yapıyor? Temizliyor. Ama bir şartı var. Şart budur ki o necasetin tadını, rengini ve kokusunu almama şartıyla. Almasa o ne oluyor? Temiz oluyor ve pak oluyor. Hortumlar ki binalarda, evlerde, inşaatta su hortumları, çeşmeler ki bunlar çok suya bağlıdılar. Bunların hepsi kor hükmü var, yani çok su hükmü var ve yıkadığın zaman hemen temizliyor. Yağmur suyu eğer necis olan bir eşyaya, bir kaba üzerine yağırsa bir şartıyla ki necasetin kendisi orada giderilmiş, sadece bir su akıyor, yağmur onun üzerine akıyor, o pak oluyor ve temiz oluyor. Halıdır, elbisedir ve buna benzer şeyler ki su onlara nüfuz ediyor ve içine nüfuz ediyor, yağmur üzerine yağarsa onu pak ediyor. Ve sıkmak da gerekmiyor. Eğer sıksan daha iyidir. Ama sıkmasan da hiç gerekmiyor. Necis olan bir yere yağmur yağıyorsa o pak oluyor.
Ve bu şekilde bu temizleyicilerin de suların çeşitlerini söylemiş oluyoruz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.